Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Logitech G500X'in incelemesini, ayrıca bir önceki model olan G502 Hero ile karşılaştırmasını yapacağız arkadaşlar. Short videosunu izleyen arkadaşlar varsa arada uzun bir süre geçti, bunun farkındayım. Onu da kısaca hemen açıklamak gerekirse arkadaşlar, burun ameliyatı olduğum için uzun süredir kanala video atamadım. Bu yüzden de kusura bakmayın diyerek başlayalım. Sağda görmüş olduğunuz arkadaşlar G502X modelimiz. Solda görmüş olduğunuz da arkadaşlar G502 Hero modelimiz. Şimdi uygulamasını hemen açayım şuradan. Siz tabi görmüyorsunuz ama Logitech'in uygulamasını açayım. Aradaki farkı RGB ışıklandırmasını yapacağım için göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar aradaki fark görmüş olduğunuz gibi şurada bir ışık yandı arkadaşlar. Biraz önce belki görmüşsünüzdür. DPI ayarlandığı zaman burada işte bir ışıklandırma yanıyor. Hatta tekrar uygulamadan çıkalım. Tekrar kameraya yakınlaştırarak G502X'teki LED'in konumunu göstermiş olayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bir program ayarlandığı esnada çıkan bir LED göstergemiz mevcut. Haricinde ben hızlı bir şekilde geçeyim karşılaştırmaya. Şu görmüş olduğunuz en son çıkan, biraz önce de dediğim gibi arkadaşlar, en son çıkan G502X modelimiz. Bu modelimizde bir önceki modelde olan en basit karşılaştırma olarak söylüyorum. RGB gördüğünüz üzere yoktur arkadaşlar. Burada hatta görmüş olduğunuz gibi DPI RGB'leri de mevcuttu eski modelde. Hatta şöyle yakayım tekrardan. Ama yeni modelimizde G502X'imizde bu RGB'ler maalesef yoktur. Aslında yeni modelde bunu daha da geliştirmeleri lazımdı. Çünkü oyuncular, RGB seven oyuncular özellikle bu RGB'lerin daha fazla detaylandırılmasını istiyorken Logitech maalesef mevcut olan RGB'yi de gördüğünüz gibi kaldırdı. Oysa ki yapması gereken buradaki RGB'yi devam burada ettirecekti. Ardından şu görmüş olduğunuz, hatta benzer örnekleri de var bunun. SteelSeries markasını bilenler varsa Rival 600'de vesaire buralarda RGB'ler var. Modeli yanlış hatırlıyor da olabilirim. Düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Buralara da RGB eklemesi gerekiyordu. Ama Logitech maalesef kullanıcılarının hiçbir şekilde geri bildirimlerini dinlemeyerek buradaki RGB'yi de kaldırmış oldu. Ben bu mouse'u niye tercih ettim? Özellikle Logitech serisinin mouse'una, yani G502 serisinin tutuş hissiyatı bana daha çok cazip geldiği için ben bu modeli tercih etmeye devam ettim. Ama muhtemelen bu kullanmış olduğum mouse da Logitech namına son kullandığım ürün olacaktır. Bunun sebebini de kanalımızdaki Logitech'in Türkiye Rezillikleri adlı videosunda görebilirsiniz. Onun istinaden bu da son kullandığım ürün grubu diyebilirim.
Hızlı bir şekilde altına geldiğimiz zaman şöyle görmüş olduğunuz üzere G502X takısını burada görüyorsunuz. Hemen bir önceki modelin de altını şöyle yakınlaştırayım. İkisini aynı anda görün. Hero modelinde ise arkadaşlar gördüğünüz üzere farklılıklar yer alıyor. Hatta Hero modelinde hemen şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ağırlıklar var. Bunları çıkartıp takabiliyorsunuz. Ama X modelinde, yani yeni modelde ağırlıkta maalesef yoktur. Zaten elinize aldığınız zaman G502 Hero modelinin ağırlığı gerçekten neredeyse 1-1,5 katı diyebilirim yani. 502X modeline kıyaslama yaptığınız zaman bunun sebebi de alta eklemiş olduğumuz ağırlıklar diyebiliriz. Yani bence bu seçeneğin bu üründe de, yani G502X'te de olması gerekiyordu. Ancak böyle bir sıkıntı, hani böyle bir tercih yapmışlar. Bunu da ben yine beğenmediklerimin arasında söyleyebilirim. Haricinde arkadaşlar RGB'sini söyledik, ağırlık farkını söyledik. Diğer bir farka gelelim. Sonsuz döngü G502'lerde bildiğiniz üzere meşhurdur. G502'lerde 502 serilerinde şu görmüş olduğunuz mouse'un topu sonsuz döngü olarak adlandırılıyor. Bu döngü bu ürün grubunda da var. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Ama asıl sıkıntı şu. Şöyle yan yana getireyim. Birisi şu görmüş olduğunuz arkadaşlar metal. Metal dediğim yani alüminyum gibi aslında ama hani ağır olduğu için sonsuz döngü hızı daha fazla diyebilirim. Gördüğünüz gibi mesela, hatta şöyle göz kararı bir kıyaslama yapmanız için sondan aldım. Şu anda mesela tekerleği döndürdüm. Sonsuz döngünün saniye olarak hesapladığınız zaman bu daha fazla gidiyor. Ama buradaki görmüş olduğunuz sonsuz döngü plastik olduğu için arkadaşlar herhangi bir ağırlık bulunmadığı için çok kısa sürüyor döngü oranı. Hemen şimdi gördüğünüz gibi bunda da aynı şekilde tekrarladım. Aynı hızda yaptım. 502 Hero'nun bu dönme hızı, yani sonsuz döngüsü yeni çıkan 502X'ten çok çok daha iyi. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani şuradaki aslında malzemeden bir nevi ödün verilerek plastik bir malzemeye geçilmiş. Aslında bu bildiğiniz arkadaşlar üründen çalma durumu oluyor. Çünkü RGB'sini çalmış. Örnek veriyorum, buradaki metal malzemeyi çalmış. Sağlamlık açısından ve uzun ömürlülük açısından ve kullanım amacına göre metal daha iyi tabii ki. Bunu çalmış. Ek olarak biraz önce de bahsettiğim gibi bu alttaki ağırlıkları çalmış durumda. Fark olaraksa ne oldu diyecekseniz arkadaşlar, bana kalsa ikisinde yıllardır, yani ikisinde dediğim Hero X'i yıllardır kullanan bir kullanıcı olarak söylüyorum. Arada gerçekten hiçbir fark yok arkadaşlar. Ha, bunun birazcık X'te tıklama sesi, hatta şunu da dinleteyim size. Bir dakika. Şimdi mesela arkadaşlar şöyle yakın çekim yapayım. Hero X'e basıyorum. Tıklama sesine göre tokluğunu siz anlayabilirsiniz.
Bir dakika şöyle yapayım. Şimdi de 502 Hero modeline yapıyorum arkadaşlar. Tekrar Hero X. Yani kısaca Hero X'te arkadaşlar tıklamanın tokluk ses olarak bahsediyorum bunu tabii ki. Hissiyat olarak da ufacık da olsa bir fark mevcut. Hero X'ten özür diliyorum. Hero'dan bir tık daha iyi G502X modeli arkadaşlar. Tıklama anlamında bunu iyileştirmişler. Çaldıkları malzemenin dışında söylüyorum. Hemen hızlı bir şekilde yan taraflarına geçiş yapıyoruz. Yan tarafta görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar eski modelde G502 Hero'da yukarıdaki yani modelimiz. Onda kronikleşmiş bir aslında bir problemdi. Buradaki kauçuk zamanla arkadaşlar arası pisleniyor ve erimeye başlıyor. Yukarıdaki mouse'umuzun malzemesinden bahsediyorum. Yeni çıkan G502 X modelinde de arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi aslında sanki aynı malzemeymiş gibi, yani bir bütün şeklinde yapılmış ve buradaki temizlenme anlamında söylüyorum. Yukarıdaki modele göre daha kolay olmuş. Bunu da artı haznesine G502X'in yazabiliriz. Hemen yukarıdan tekrardan devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi sonsuz döngü tuşunu bahsettim. Alttaki tuşlarımız yine aynı şekilde devam ediyor. Sonsuz döngü açma ve kapatma butonlarımız. Seslerini dinliyoruz. Burada da yine bir tokluk olarak arkadaşlar G502 Hero'nun daha tok olduğunu söyleyebilirim. Çünkü şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar metallerin arası parmağınıza daha rahat geçtiği için çevirmesi daha kolay oluyor diyebilirim. Burada da bir kauçuk konulmuş ama buradaki hissiyatı kesinlikle alamıyorsunuz. Yani Hero modeli bu anlamda bence bundan daha iyi diyebilirim. Haricindeki arkadaşlar şu tuşlar zaten standart. Hero'nun tuşu şu anda ve X'in tuşu. Buradaki sesler de çok şeyde olmuş diyebiliriz. Yani bir fark fazla yok ama yine X'in burada bir tık daha tok ses verdiğini söyleyebilirim. Gelelim atama tuşlarına. Yani görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar sol kliğimizin hemen yanında bulunan iki tane atama tuşuna. Tasarımsal olarak aslında farkın olduğu noktalardan birisi burası. Bu atama tuşu arkadaşlar biraz daha normal mouse'a yakın olmuş. Yani tuşlama anlamında söylüyorum. Bir işte atama yaptığınız zaman bu tuşa hızlı bir şekilde kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada da aslında yani kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz ama buradaki tasarım çizgisi düz olduğu için hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Ama Hero'daki modelde biraz daha sivri köşeli olduğu için arkadaşlar yukarıya basmak istediğiniz zaman Eliniz tam bu sivri noktaya değiyor ve birazcık ister istemez oyun esnası için söylüyorum. Normal kullanımda zaten bu farkı anlamanız mümkün değil. Oyun esnasında bir nebze de olsa sizi sıkıntıya koyabilir. Çünkü iki tuşunda hattı sivri noktaya geldiği için ayırt edemeyebilirsiniz. Burada ayırt kolay oluyor ama ayırt etmek kolay oluyor ve daha kolay kullanım sağlanmış diyebilirim. Ben zaten kullandığım mouse'larda arkadaşlar bu görmüş olduğunuz atama tuşlarının hiçbirini kullanmıyorum. Logitech tercih etmemdeki en büyük sebep ele yatkınlığıydı. Yani şöyle yan açıdan göstereyim. Ele yatkınlık anlamında sevdiğim bir tasarım ve model olduğu için hep bu markayı tercih ettim. Ama buna benzer tasarımlarda yeni ürün grupları bulduğum için artık tercih etmeyeceğim. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Geçelim şimdi diğer tarafa. Önemli olan noktalardan biri daha burası arkadaşlar. Şöyle önemli. Şu kauçuk arkadaşlar, G502'deki kauçuk biraz önce de bahsettiğim gibi erime yapıyor. Zamanla kronik bir problem bu aslında Logitech'te. Erime yapıyor ve aralarına işte çok ince detaylar olduğu için zamanla parmağınızdaki hani mikroplar diyeyim ya da pislikler oraya arkadaşlar yavaş yavaş nüfus ediyor ve yerleşiyor. Çıkartması da gerçekten çok sıkıntı oluyor ve çıkmıyor. Haricinde arkadaşlar buradaki tasarım dili yine G502X'te diğer tarafla aynı. Yani şuradaki plastik malzemeden çıkıp anında kauçuk malzemeye doğru bir bütün halinde geçiyorsunuz. Ama burada bildiğiniz kauçuk malzeme atılmış üzerine. Yani burada belli, bariz bir şekilde eski modelde belliyken yeni modelde hem karbon hatları hem de temizlik açısından kolay bir hale getirilmiş. Muhtemelen burada geri bildirimler dikkate alınmış diye düşünüyorum. O yüzden şuradaki kauçuk daha iyi oturuyor elinize ve temizlik anlamında da eski model olan G502 Hero'ya göre çok daha iyi diyebilirim. Yan tuş olarak arkadaşlar burada yine ileri geri internet sayfasında gezdiğiniz zaman ileri geri tuşlarını kullanabileceğiniz butonlarımız mevcut. Eski modelde görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki model gibi arkadaşlar anlamsız bir tasarım dili mevcut burada. Birisi büyük birisi küçük şeklinde ama burada iki tuşun boyutu da hemen hemen görmüş olduğunuz üzere eşit vaziyette diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bunun kullanımı daha kolay. Bu anlamda G502 benim gözümde bir tık daha öne geçiyor. Ve öne geçtiği diğer konu, hemen şu tuşa gelmeden arkadaşlar onu belirtmek istiyorum. Buradaki tuş arkadaşlar şu anda bu cihazın kutusunda olduğu için gösteremiyorum ama şöyle söyleyeyim. Şuradaki butonun arkadaşlar aynısı buraya da takılabiliyor. Yani şuradaki switch'i çıkarılıp takılabilir özelliği haline getirmişler. Bunu kullanmayan oyuncular için de böyle bir eklenti yapmışlar ki arkadaşlar. Bu eklentinin sebebi de şu. Şimdi yan açıdan bakarsanız daha iyi anlayacaksınız. Bu eklentinin sebebini hemen şurayı bir netleştireyim. Anlatmak istediğimi daha iyi net bir şekilde anlatayım. Bunu kapattığınız zaman bir dakika şöyle kapatayım. Mıknatıs var zaten burada arkadaşlar. Şu bir dakika ters taktık. Mıknatısı kapattığınız zaman arkadaşlar bu tuşu benim gibi kullanmayan arkadaşlar olduğu zaman görmüş olduğunuz gibi dümdüz hale getiriyor. Yani bunu gerçekten iyi düşünülerek yapılmış bir tasarım. Onu kesinlikle belirteyim. Ve bu sayede parmağınız daha iyi oturuyor buraya ve mouse'u daha hızlı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Ama eski modelde buradaki tuş çıkmadığı için kullansanız da kullanmasanız da elinizi rahatsız ediyordu. Tam mouse'u kavradığınız zaman parmağınız ister istemez buraya temas oluyordu, temas ediyordu. Temas ettiği için de rahatsızlık yapıyordu. Bu durumu arkadaşlar Logitech mühendisleri bunu çıkartarak, o butonu çıkartarak kasayla bir bütün halinde bir tasarım diline sahip olarak arkadaşlar burayı kapatmışlar ve dümdüz bir şekilde gördüğünüz gibi hiçbir çıkıntı yok. Mouse'u dahi kavramanızı sağlamış diyebilirim. Haricinde anlatmak istediğim başka bir şey kalmadı. Bunun alt kapağı arkadaşlar ağırlık olmadığı için G502'de Hero'da bu ağırlık olduğu için ağırlık çıkabiliyor, problem yok. Ama bunda ağırlık takılmadığı için bu alt kapak sabit arkadaşlar. Sensörde biraz farklılık olduğu beyan ediliyor. Bunlar zaten kağıt üstündeki farkları çok da anlatmak istemiyorum. Bunu siz de girip bakabilirsiniz. Ben iki mouse'u da arkadaşlar hem karşılaştırma yapıp ikisi arasında kalan insanlar varsa neyi istiyorsa ona göre tercih etmesi gerektiği konuları ve tercih etmemesi gereken sebepleri anlattım. Artık sizin kullanımınıza hangisi yatkınsa onu tercih edebilirsiniz. Ama G502X'in yeni çıktığını tekrardan belirtmiş olayım. Ufak tefek sensör ve tuş ömürlerinde değişiklikler mevcut doğal olarak. Bunun da artısı var, eksisi var. G502 Hero'nun da artısı ve eksisi var. Dediğim gibi durumu siz kendiniz değerlendirirsiniz. Çok detaylı bir inceleme yaptığımı düşünüyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Kanalımıza da abone olup beğenirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.